Akıllı seçimin adı AKL Sıralı Otogaz Sistemleri Yer Gök Aşkı sundu.
Ben de hamile olabilirim.
Hayatımızın orta yerinde kocaman bir yalan duruyormuş ve sen bunu benden saklamışsın.
Bade'yi ele verebilecek misin?
Hani herkes en yakın zamanda her şeyi öğrenecekti.
Ben bir ihbarda bulunmak istiyorum da kızımı yaşarken ölü göstermişler.
Bitti mi her şey şimdi?
Bir çare geldi aklıma. Belki yardımım olur.
Siz yaptınız bunu bana.
Bade!
Yer Gök Aşk yeni bölümüyle pazartesi akşamı Fox'ta.